Herkese merhabalar. Eis Yayınları üçüncü kitap Föy on üçteyiz arkadaşlar. Türevin beşinci föyündeyiz. Değişim oranı y eşittir fx fonksiyonunun A B kapalı aralığındaki değişim oranı aşağıdaki gibi bulunur arkadaşlar. Bakın değişim oranı neye eşittir? F B eksi F A bölü B eksi A'ya eşittir. Örnek üzerinde görelim. Aşağıda bir hareketlinin konum zaman grafiği verilmiştir arkadaşlar. Buna göre bu hareketlinin bir ile üçüncü saniyeler arasındaki ortalama hızını yani değişimini bulunuz demiş arkadaşlar. bir ile üç aralığında dediğine göre arkadaşlar nasıl bulacağız? F üçten F biri çıkaracağız. Dolayısıyla bunu üç eksi bire ne yapmamız lazım? Bölmemiz lazım. F üçün değeri bakın bize doksan olarak verilmiş. Eksi F birin değeri de on olarak verilmiş. üç eksi bir de iki eşit. Dolayısıyla seksen bölü ikiden kırka eşittir. Örnek ikiye geldik. Fx fonksiyonunun eksi bir iki aralığındaki değişim oranı kaçtır demiş arkadaşlar. Değişim oranını hemen bulalım. F iki eksi f eksi bir bölü iki eksi eksi birdi. F ikinin değerini bulalım. X yerine iki yazdım. Bakın sekiz artı dört eksi bir gelmiş oldu. Eksi. Şimdi f eksi biri bulalım arkadaşlar. Fonksiyonda x yerine eksi bir yazdım. Eksi bir eksi iki eksi birden burası da ne geldi? Eksi dört gelmiş oldu. Buradaki ifade yerine de ne yazdım arkadaşlar? Eksi dört yazmış oldum. Bölü paydamız ne olur? üç olmuş olur. sekiz artı dörtten burası on iki gelmiş oldu. Burası artı dört geldi arkadaşlar. on altı bir çıkardım. on beş bölü üçten beşe eşittir. Örnek üçe geldik. Aşağıda y eşittir fx doğrusal fonksiyonun grafiği verilmiştir. Bu fonksiyonun üç beş aralığındaki değişim oranını bulunuz demiş arkadaşlar. Dolayısıyla değişim oranını yazalım. F beşten ne yapacağız arkadaşlar? F üçü çıkaracağız. Bölü beş eksi üç. O halde fx fonksiyonunu öncelikle bir yazalım. Fx fonksiyonunun eğimi nedir arkadaşlar? Bakın şurası iki birim, burası bir birim, sağa yatık. Dolayısıyla iki bölü birden eğimimiz ikidir. Yani iki x'i yazdım artı. X'e sıfır verdiğim zaman görüntü iki geldiğine göre buraya artı ikiyi yazabiliriz. O halde fx fonksiyonunu bulduk arkadaşlar. Şimdi burada yerine beş yazalım. beş yazdığım zaman ne geldi burası? on iki geldi. üçün görüntüsünü bulalım. Bu da ne olur? sekiz olmuş olur. on ikiden sekizi çıkardım dört. beş eksi üç burası iki. dört bölü ikiden bakın ne geldi? iki gelmiş oldu. Burada şuna dikkat ederseniz arkadaşlar bakın bu doğrusal fonksiyonun eğimi kaçtı? iki idi. Buradaki değişim oranında ne bulduk? iki bulduk. Doğrusal fonksiyonlarda arkadaşlar daima eğime eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bakın önemli nokta olarak söylemiş. Doğrusal fonksiyonlarda değişim oranı fonksiyonun grafiği olan doğrunun eğimine eşit olduğuna dikkat ediniz demiş.
Örnek dört. Fx, gx ve hx fonksiyonlarının değişim oranlarını küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş bize arkadaşlar. Şimdi öncelikle fx'in değişim oranı x'in katsayısı bakın doğrusal fonksiyon eğimine eşitti. Dolayısıyla bunun değişim oranı nedir arkadaşlar? ikidir. Gx fonksiyonuna bakalım. Değişim oranı yine eğime eşit olacağına göre eksi üç. Hx'e bakıyoruz arkadaşlar. X burada dikkat edin yok. Dolayısıyla bunun değişim oranı da nedir? sıfırdır. Küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş arkadaşlar. En küçük bakın kim burada? G. Daha sonra bakıyoruz H, daha sonra da F. Bu şekilde ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz. Anlık değişim oranı ve türev. Yukarıda bir hareketlinin konum zaman grafiği verilmiştir. T sıfır ile T arasındaki hareketlinin ortalama hızı ve ortalama F T eksi F T sıfır bölü T eksi T sıfır olduğunu biliyorduk arkadaşlar. Bu hareketlinin T sıfır anındaki anlık hızını bulabilmek için T'nin değerini T sıfıra yaklaşırken ortalama hızının bulunması gereklidir. Yani buradaki T değerini ne yapıyorum? T sıfıra doğru ne yapıyorum? Yaklaştırıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla V anlık arkadaşlar limit T T sıfıra giderken F T eksi F T sıfır bölü T eksi T sıfır şeklinde bulunur. Bu limitin değeri hareketlinin T sıfır anındaki anlık hızını bize verir. Konum fonksiyonun T sıfır anındaki anlık değişim oranıdır arkadaşlar. Bir fonksiyonun anlık değişim oranı fonksiyonun o noktasındaki türevi denir ve f üssü T sıfır ile gösterilir. Yani f üssü T sıfır limit t T sıfıra giderken F T eksi F T sıfır bölü T eksi T sıfır şeklinde gösterilir arkadaşlar. T değeri T sıfıra yaklaşırken bu, e, bulduğumuz bu limit değerinin fonksiyonun T sıfır apsisi noktasındaki teğetinin yani D eğimine yaklaştığına dikkat ediniz demiş arkadaşlar. Bakın şuradan çizdiğimiz şu teğetlerin içinde şu D'nin eğimine ne yapar? Yaklaşır. Yani F üssü T sıfır D'ye eşit. Bu da teğetin eğimidir arkadaşlar. Örnek beşe geldik. Aşağıdaki grafikte bir hareketliye ait konum zaman grafiği ve bu grafiğe x eşittir iki apsisli noktasında teğet olan D doğrusu çizilmiştir arkadaşlar. Buna göre bu hareketlinin ikinci saniyedeki anlık hızını A seçeneğine bakın, teğet doğrusunun eğimi yardımıyla bulunuz. Dolayısıyla bu teğetin eğimi neyi veriyordu bize? Bu ikinci saniyedeki anlık hızı veriyordu arkadaşlar. Buradaki teğetin eğimini yakalamaya çalışalım. Bakın şuranın uzunluğunu yakalamam lazım. Fx fonksiyonunda ikiyi yerine yazarsam arkadaşlar bakın dört artı ikiden burası ne gelir? altı gelmiş olur.
Dolayısıyla buradaki D doğrusunun eğimi ne olur arkadaşlar? altı bölü şu aradaki fark, yani ikiden ne yapacağım? bir bölü ikiyi çıkaracağım arkadaşlar. Burası ne olmuş olur? üç bölü iki olmuş olur. O halde M D arkadaşlar altı bölü üç bölü ikiye eşittir. Bunu da ters çevirirsek on iki bölü üçten ne geldi arkadaşlar? dört olarak gelmiş oldu. Demek ki buradaki ikinci saniyedeki anlık hızımız nedir arkadaşlar? dörde eşittir. Şimdi türev yardımıyla bulmamızı istiyor arkadaşlar. Bu iki apsisli noktasından çizilen bir teğet var dikkat ederseniz. Bunu limitle bulalım. X nereye gidiyor arkadaşlar? Burada ikiye gidiyor. Dolayısıyla fx'ten neyi çıkaracağım? f ikiyi buna yaklaşıyor bakın. Dolayısıyla bölü, de, nereye bölüyorduk? X eksi ikiye bölüyorduk arkadaşlar. E buradaki fx fonksiyonu neye eşit? X kare artı iki. Bunu götürüp yerine yazalım. Bunun yerine x, e, x kare artı ikiyi yazalım arkadaşlar. Limit x ikiye giderken fx yerine ne yazdım? X kare artı iki yazdım. Eksi f iki arkadaşlar. iki yerine yazdığımız zaman ne geliyordu? Biraz önce görmüştük. altı bölü x eksi iki. Bakın üst kısım ne geldi arkadaşlar? X kare eksi dört. Dolayısıyla bu neydi? X eksi iki, x artı iki idi. X eksi ikiler gitti. X nereye yaklaşıyordu arkadaşlar? ikiye yaklaşıyordu. Dolayısıyla ikiyi götürüp burada yerine yazarsak arkadaşlar bu limit değerini dört olarak bulmuş oluruz. İşte türev yardımı, yani limit değeri zaten türeve eşitti. Bu da neydi? F üssü iki olarak gösteriliyordu. F üssü iki neye eşittir arkadaşlar? dörde eşittir. Sağdan ve soldan türev arkadaşlar. Limit x a'ya sağ taraftan yaklaştığı durumda fx eksi fa bölü x eksi a limit değeri varsa bu limit değeri y eşittir fx fonksiyonunun x eşittir a apsisli noktasındaki sağdan türevidir ve bu şekilde gösterilir arkadaşlar. Soldan yaklaştığı zaman limit varsa bu değer y eşittir fx fonksiyonunun x eşittir a apsisli noktasında soldan türevidir ve bu şekilde gösterilir. Ve sonuç olarak artık türevin tanımından bahsedebiliriz arkadaşlar. A alt kümesi R olmak üzere her A eleman A için f fonksiyonu A'dan R'ye tanımlı sürekli bir fonksiyon olmak üzere burada x A'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a limitinin bir gerçek sayı değeri varsa bu değere f fonksiyonunun x eşittir a apsisli noktasındaki türevi denir ve f üssü a ile gösterilir. Örnek altıya geldik. Fx fonksiyonunun x eşittir üç apsisli noktasındaki türevinin değerini türev tanımını kullanarak bulunuz demiş arkadaşlar. üç apsisli noktada dediğine göre limit x'i nereye göndereceğim arkadaşlar? üçe. Fx eksi f üç bölü x eksi üç arkadaşlar buradaki türev değerini ne yapıyordu? Bize vermiş oluyordu. Dolayısıyla limit x üçe giderken fx yerine ne yazmamızı istiyor? iki x artı bir yerine iki x artı bir yazdım. Eksi f üç arkadaşlar yerine yazarsam ne oldu burası? yedi oldu. Bölü x eksi üç. Dolayısıyla buradaki pay kısmı bakın ne gelir? iki x eksi altı geldi. iki parantezine alırsam x eksi üç gelir. Dolayısıyla buradaki x eksi üçler giderse bu limit değerimiz kaç geldi? iki gelmiş oldu arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifadede neydi? F üssü üçe eşitti. Yani f üssü üçü iki olarak bulmuş oluruz. Örnek yediye geldik. ÖSYM'nin iki bin on L Y S sorusu. F üssü x yani birinci türevin eşitini bize vermiş. F iki dörtmüş arkadaşlar. Yani şu ifade yerine ne yazabilirsiniz? F iki yazabilirsiniz. Limit x ikiye giderken fx eksi f iki bölü x eksi iki ifadesi, hatırlayın. Bu ifade neydi arkadaşlar? F üssü ikiye eşitti. Dolayısıyla f üssü x fonksiyonu burada x yerine iki yazalım arkadaşlar. iki çarpı dört eksi birden bu da yediye eşittir. Doğru cevap Edirne. Y eşittir fx fonksiyonunun x eşittir a apsisi noktasındaki türevinin buna eşit olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Şimdi burada x eşittir a artı h dönüşümü yapılırsa arkadaşlar, x'i a'ya gönderirsek, bakın buradaki x'i a'ya gönderirsek h nereye gidecektir arkadaşlar? Sıfıra gidecektir. Buradan y eşittir fx fonksiyonunun x eşittir a apsisi noktasındaki türevini bu şekilde de yazabiliriz o zaman. H sıfıra giderken bakın buraya ne yazacağım arkadaşlar? A artı h yazdım. Eksi fa bölü x eksi a da neye eşit olmuş olacak arkadaşlar? H'a. Yani şu şekildeki ifade de f üssü a'ya nedir arkadaşlar? Eşittir. Dolayısıyla genel olarak arkadaşlar f üssü x ifadesi limit h sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü h şeklinde de yazılabilir. Bu da genel halimiz. F üssü x arkadaşlar d bölü dx fx şeklinde de yazılabilir. Yani d bölü dx fx gördüğümüz zaman bunun birinci türev olduğunu ya da f üssü x şeklinde şu şekilde ifade dy bölü dx şeklinde de ne yapılabilir? Yazılabilir arkadaşlar. Y eşittir fx fonksiyonunun türevi d bölü dx fx iken arkadaşlar bunun bir daha türevini alırsak bu ikinci türev demektir. O da bu şekilde gösterilir. Örnek sekize geldik. Fx eşittir üç x kare fonksiyonunun türevini türev tanımını kullanarak bulunuz demiş arkadaşlar. O halde limit h nereye gitsin arkadaşlar? Sıfıra gitsin. Fx artı h eksi fx bölü h ifadesi neydi? F üssü x'e eşitti arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifadeleri şimdi götürüp yerine yazacağım. Limit h giderken sıfıra fx artı h, yani bu fonksiyonda x gördüğüm yere x artı h yazacağım. üç çarpı x artı h'ın karesine ne olur? Eşit olur. Eksi fx fonksiyonu, fx fonksiyonu neydi? üç x kare bölü arkadaşlar paydamızda da ne var? H var. Şimdi bu ifadeyi düzenleyelim. Limit h giderken nereye? Sıfıra. Bu ifadeyi açarsak buradan ne gelecek? Bakın üç x kare artı altı x h artı üç h kare eksi üç x kare bölü h ifadesi gelmiş olur arkadaşlar. Şimdi buradaki ifadeyi düzenleyelim. Bakın şuradaki üç x kareler gitti. H'a da böldüğümüz zaman arkadaşlar limit H sıfıra giderken h'lardan bir tanesi gidecek bakın. Burada altı x geldi. Buradan da ne gelecek arkadaşlar? Ee, üç h gelmiş olur bakın h'lardan bir tanesi gittiği zaman. Şimdi h nereye gidiyor arkadaşlar? sıfıra. H yerine sıfır yazdığımız zaman bu ifadenin eşitini altı x olarak bulmuş oluruz. Demek ki fx fonksiyonunun birinci türevi neymiş arkadaşlar? altı x'e eşittir. Türev alma kuralları arkadaşlar. Sabit sayının türevi c, reel sayı olmak üzere fx c ise bunun türevi nedir arkadaşlar? Daima sıfıra eşittir. Örnek olarak fx otuz sekiz ise arkadaşlar bunun türevi nedir? Sıfırdır. Ya da gx fonksiyonu e artı kırk. E de sabit sayı, kırk da sabit sayı. Dolayısıyla türevi yine sıfıra nedir arkadaşlar? Eşittir. Örnek dokuz bakın fx fonksiyonu verilmiş. Her x gerçek sayısı için türevi sıfırmış. O halde bu fonksiyon ne olması lazım arkadaşlar? Sabit. E, sabit olduğuna göre x değişkeni olmalı, olmamalı bakın. Şuradaki x kübün katsayısı ne burada? iki artı a. Bu ifade neye eşit olmalı arkadaşlar? Sıfıra. X'in katsayısına bakıyorum şurada. X'in katsayısı da ne var burada? B artı üç. Bu da sıfır olmalı arkadaşlar. X değişkeni olmaz çünkü. Çünkü sabit fonksiyonda. A eşittir buradan eksi iki. B de ne geliyor arkadaşlar? Eksi üç gelmiş oluyor. E bulduğumuz A ve B'yi götürüp yerine yazarsak arkadaşlar bunlar zaten gidecek. Bakın A eksi B geldi. A'dan B'yi çıkarırsak arkadaşlar buradan ne gelir? bir gelmiş olur. E bizden ne istiyor? F üçü istiyor. üç yazarsak yerine bir gelmiş olur. Kuvvet fonksiyonunun türevi n eleman Q olmak üzere fx fonksiyonu x üzeri n'e eşitse arkadaşlar bunun türevi üssü başa alıp üssünü biraz azaltıyoruz. N çarpı x üzeri n eksi bire nedir? Eşittir. Örnek on üzerinde bunu görelim. Aşağıdaki fonksiyonların birinci mertebeden türevlerini bulunuz demiş arkadaşlar. O halde A seçeneğini yapıyorum bakın. Üssü başa alacağım. Burada sabitimiz var. Üssü başa aldım. bir azalttım. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? altı x kare olmuş oldu. B seçeneğinde türevini alalım arkadaşlar. üç sabit burada. X'in üzerinde bir var. bir geldi. Üzerini bir azalttım. sıfır. X üzeri sıfır. Yani bu da bir geldi. üç çarpı birden burası ne oldu arkadaşlar? üç gelmiş oldu. Buradaki ifade x üssü eksi beşe eşit bakın. Hemen türevini alalım. Üssü başa alıyorum eksi beş. bir azaltırsam ne olur? Eksi altı. Buradaki ifade nedir? X üssü bir bölü üç arkadaşlar. Hemen türevini alalım. Üssü başa aldım bir bölü üç. Üssünü bir azaltıyorum. bir bölü üç eksi bir. Dolayısıyla bu ifadeyi de bir bölü üç çarpı x üssü buradan ne gelir? Eksi iki bölü üç ifadesi gelmiş olur. Fx fonksiyonu bakın burada toplam fark durumundaysa türev alırken de ayrı ayrı ne yapabilirsiniz? Bunların türevini alabilirsiniz. Yani a çarpı x üzeri n'in türevi neydi? Üssü başa aldığım zaman n çarpı a, üssünü biraz aldım n eksi bir. Aradaki işaret artı ya da eksi. Yine üssümüz başa geldi bakın. M çarpı b x üzeri üssümüz ne yaptı? Bir azaldı.
Örnek üzerinde görelim. Örnek on bir bakın. A seçeneğinde fx fonksiyonu bize verilmiş. F üssü x nedir diyor. Bunun türevini alıyorum hemen. üç x kare üssü başa aldım, bir azalttım. Bunun türevini aldım. Eksi dört x üssü bir geldi. Artı bu x'in türevi ne olacak arkadaşlar? Sabit bir olmuş olur. Üssü başa aldım bir olarak, bir azalttım. sıfırıncı kuvvetten bir gelmiş oldu. Şimdi gelelim B seçeneğinde türevine. İkinci türevini istiyor arkadaşlar. Öncelikle birinci türevini alalım. Yani f üssü x'i bir bulalım. Üssü başa aldığım zaman onu başa aldım. on bölü beşten iki geldi. Bakın iki x üzeri ne oldu? Bir azalttım dokuz. sekizi başa aldım. sekiz bölü dörtten burası iki geldi. Bakın eksi iki x üzeri ne oldu? yedi olmuş oldu. Bu birinci türev arkadaşlar. Bizden ne istiyor? İkinci türevi. Bir daha türevini alıyorum. dokuz başa geldi. on sekiz x üzeri ne oldu? Burası sekiz. Üst başa geldi. Bakın burası ne oldu? on dört x üssü altı olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi C seçeneğine bakalım arkadaşlar. Buradaki ifadeyi öncelikle bir düzenleyelim fx fonksiyonunu. bir bölü iki x üssü ne bu? Eksi iki. Eksi bir bölü dört x üssü ne var burada? Eksi dört. Üssü başa alacağım. Dikkat edin. Eksi iki buraya gelmiş olacak. Dolayısıyla burası ne oldu? Eksi bir. Üssü bir azaltıyorum. Eksi iki idi. Bir azaltınca ne oldu? Eksi üç. Eksi dört başa geldi bakın. Buradaki e, dört ile sadeleşmiş oldu. Eksi de gitti. Artı oldu. Üssünü bir azalttığım zaman ne olacak burası da? Eksi beş olmuş olur. Örnek on ikiye geldik. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği çizilmiştir. Buna göre y eşittir fx fonksiyonunun birinci türevinin grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şıklara bakarsanız arkadaşlar doğrusal parçalardan oluşuyor. Dolayısıyla buradaki fonksiyon arkadaşlar ikinci dereceden olabilir. Yani fx fonksiyonu arkadaşlar ax kare şeklinde ifade edebiliriz. Kollar aşağı doğru olduğuna göre a'nın ne olması lazım arkadaşlar? Negatif olması gerekir. Şimdi bunun birinci türevini aldığımız zaman ne geliyor arkadaşlar? iki a x gelmiş oluyor. Dolayısıyla a da negatif olduğu için eğim ne olacak arkadaşlar? Negatif olmuş olacak. E bu ifade nereden geçer arkadaşlar? Bakın x'e sıfır verdiğin zaman y değeri ne geliyor? sıfır. Merkezden de ne yapması lazım arkadaşlar? Geçmesi lazım. Ve eğimi negatif olmalı arkadaşlar. Merkezden geçecek ve negatif eğimli olacak. Olmaz bakın. Burada hem pozitif olan yer hem negatif olan yer var. Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Bakın bu merkezden geçmiyor. Bu merkezden geçiyor ve negatif eğimli. O halde doğru cevap Diyarbakır. Örnek on üçe geldik. Aşağıda y eşittir fx ve g eşittir gx doğrusal fonksiyonların grafikleri çizilmiştir arkadaşlar. Buna göre f üssü altı artı g üssü beş ifadesinin değeri kaçtır diyor.
Şimdi bunlar doğrusal parça olduğuna göre arkadaşlar her noktada eğimi nedir? Birbirine eşittir. Dolayısıyla eğimi eşittir. F üssü altı arkadaşlar. Fx fonksiyonu bu. Bakın kırk beş derecelik bir açı yapmış. E, tanjant kırk beş neydi arkadaşlar? birdi. Sola yatık olduğu için bunun eğimi nedir arkadaşlar? Eksi birdir. Dolayısıyla f üssü altının eksi bire eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. E, g üssü beş ne olacak arkadaşlar? Bakın buradaki doğrunun eğimi olmuş olacak. E, bunun eğimi de nedir arkadaşlar? Bakın şurası bir birim, burası iki birim. Dolayısıyla bir bölü ikidir. Dolayısıyla bu g üssü beş de bir bölü iki eşittir. Yani g üssü on da dese yine bir bölü iki olacak. Doğrusal bir fonksiyon olduğu için arkadaşlar bu iki ifadeyi toplayalım. Eksi bir artı bir bölü ikiden eksi bir bölü ikiye eşittir. Örnek on dörde geldik. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiğini x eşittir dört apsisli noktasından y eşittir ax eksi üç teğet doğrusu çizilmiştir diyor arkadaşlar. Buna göre f üssü dört artı f dört ifadesinin değeri kaçtır? Öncelikle buradaki a değerini bulmaya çalışalım arkadaşlar. Bunun üzerinde bakın bir nokta verilmiş. üç bölü ikiye sıfır noktası. Bu doğrunun üzerinde olduğuna göre x yerine üç bölü iki, y yerine sıfır yazalım. sıfır eşittir buradan a çarpı üç bölü iki eksi üç gelmiş olur arkadaşlar. Dolayısıyla bunu bu tarafa aldım. üç eşittir a çarpı üç bölü iki gelir. üçler gitti. A değeri buradan ne geldi arkadaşlar? iki gelmiş oldu. O halde buradaki a yerine ne yazdık arkadaşlar? iki yazdık. A iki olduğuna göre dördün görüntüsünü de bulabiliriz arkadaşlar. Burada yerine yazarsak bakın doğrunun üzerinde olduğuna göre x yerine dört yazdığım zaman sekiz eksi üçten buradaki görüntü ne geldi? beş geldi. Yani f dört neye eşittir arkadaşlar? beşe eşittir. Peki f üssü dört neye eşittir arkadaşlar? dört apsisli noktadan çizilen teğetin eğimine eşittir. Eğim de neydi? X'in katsayısı yani ikiye eşittir. Bunun yerine de iki yazarsak buradan toplam yedi olarak bulunmuş olur. Örnek on beşe geldik. F R'de tanımlı ve türevli olmak üzere arkadaşlar. Bakın bir eşitlik verilmiş. Limit h sıfıra giderken f h bölü h bir olduğuna göre f üssü iki kaçtır diyor. Öncelikle bakın şuradaki fx'i sola bir alalım arkadaşlar. Fx artı y eksi fx ifadesi geldi. Eşittir. Bu nereye arkadaşlar? Fy artı iki x y'ye. Şimdi her iki tarafı ne yapalım arkadaşlar? Y'ye bölelim. Burayı da y'ye bölüyorum. Burayı da y'ye bölüyorum. Bakın şuradaki y'ler ne yaptı? Gitti. Şimdi her iki tarafın limit değerini alalım arkadaşlar. Limit değerini alıyorum. Y'yi nereye gönderiyorum? Sıfıra. Limit değerini alıyorum. Y'yi nereye gönderiyorum? Sıfıra. Aynı şekilde burada limit değerini alıyorum. Y'yi sıfıra gönderiyorum. Bakın şimdi buradaki ifadeye dikkat ederseniz ne geliyor? sıfır bölü sıfır gelmiş oluyor. Yani buradaki y yerine h da düşünebilirsiniz arkadaşlar. H düşündüğünüz zaman buradaki ifadenin neye eşit olduğunu biliyoruz arkadaşlar. F üssü x'e eşit olduğunu, yani birinci türevin ifadesi olduğunu görmüş oluruz arkadaşlar. Burada ise limit y sıfıra giderken fy bölü y var. E burada ne var bakın arkadaşlar? Limit h sıfıra giderken fh bölü h. Dolayısıyla buradaki y yerine h da yazdığınızı düşünebilirsiniz. Bu limit değerleri ne olacak?
birbirine eşit olmuş olacak. Yani şu limit değerini bize ne olarak vermiş arkadaşlar? bir olarak vermiş. Burada ise limit y sıfıra giderken ne var? iki x var arkadaşlar. Y olmadığı için sabit, burası iki x'e eşit olmuş olacak. Dolayısıyla f üssü x'i bir artı iki x olarak bulmuş olduk. Ne istiyor bizden? F üssü ikiyi istiyor arkadaşlar. F üssü ikiyi bulalım. X yerine iki yazarsak buradan bir artı dörtten beş olarak bulmuş oluruz. Böylece dersimizi tamamladık. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.